Sesli Köşe'den merhaba, Köşegen'e hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün senin için seçtiğimiz yazılar e, bir ülkenin adeta çürüme anatomisini çıkarıyor.
Evet, oldukça sarsıcı analizler var önümüzde. Emre Kongar'ın sorduğu basit bir soruyla başlıyoruz. Dolandırıcılık, kumar ve uyuşturucu neden bu kadar arttı?
Hı hı. Bu sorunun cevabını ararken kendimizi toplumun en derin katmanlarında, medyanın koridorlarında hatta.
Uluslararası diplomasiye kadar uzanıyoruz.
Aynen öyle. İnanç kurumlarının iç hesaplaşmalarında bile buluyoruz. Birbiriyle alakasız gibi görünen bu konuların aslında nasıl tek bir ana damara bağlı olduğunu keşfedeceğiz.
Hazırız.
Hazırsan bu derin analize başlayalım.
Emre Kongar'ın başlangıç noktası gerçekten de çok çarpıcı.
Evet.
Yani gündelik hayatta gördüğümüz suçlardaki artışı basit bir asayiş sorunu olarak görmüyor. O bunu çok daha temel bir yere, devletin kendisinin niteliğindeki değişime bağlıyor.
Daha derine iniyor.
Yani demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti dediğimiz yapının temelleri sarsıldığında bunun etkisini sokaktaki dolandırıcılıkta görürsünüz diyor.
Yani devletin fabrika ayarları bozulunca toplumun da ahlak ayarı bozuluyor, öyle mi?
Kısacası evet.
Peki bu devasa iddiayı nasıl temellendiriyor? Sonuçta ahlak dediğimiz şeyin kaynağı aile değil midir, toplum değil midir? Kongar neden doğrudan devleti işaret ediyor?
İşte Kongar'ın en can alıcı tespiti de bu. Diyor ki ahlakın kaynağı devlettir.
Bu çok iddialı bir cümle.
Çok iddialı. Çünkü devlet yasalarıyla, kurumlarıyla, adaletiyle topluma bir çerçeve çizer. Neyin doğru, neyin yanlış olduğuna dair ortak bir zemin sunar.
Hı hı.
Ama eğer siz bu yapıyı yıkıp yerine tek bir kişinin ya da bir partinin mutlak iradesini koyarsanız, o zaman adalet duygusu yok olur, Kongar'ın anomi dediği bir kuralsızlık hali başlar.
Kuralsızlık.
Evet, artık bir eylemin ahlaki olup olmadığı değil, o eylemi yapanın kim olduğu, yani iktidarla ilişkisi önem kazanır.
Bu kuralsızlık halini somutlaştırdığı örnekler var mı yazısında? Hani hepimizin evet ya bu da oldu diyebileceği şeyler.
Olmaz mı? Hem de çok net örnekler veriyor. Mesela hakemlerin karıştığı yasa dışı bahis skandalları.
Evet, evet hatırlıyorum.
Düşünün, oyunun adaletini sağlaması gereken kişi oyunun kendisini kirletiyor. Ya da ülkeye doluşan uluslararası mafya liderleri veya daha da yukarısı yürütmenin ve alt mahkemelerin en üst yargı organı olan Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımaması.
Doğru. Bu en vahimi belki de.
Kesinlikle. Kongar'a göre tüm bunlar tepeden aşağıya doğru yayılan bir cezasızlık sendromu yaratıyor. Yani onlar yapıyorsa ben niye yapmayayım hissini toplumu aşılıyor.
Anladım. Yani adalet duygusu o ortak ahlaki çıpamız kaybolunca her şey mübah hale geliyor.
Peki, Kongar bir çıkış yolu gösteriyor mu? Bu sarmaldan nasıl çıkılır diyor?
Çözümü de yine sorunun kaynağında görüyor.
Yani sistemde.
Tam olarak. Eğer sorun sistemin kendisi ise çözüm de sistemi değiştirmektir diyor. Açıkça Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olarak adlandırdığı rejimin değiştirilip güçler ayrılığına dayalı, denetlenebilir bir parlamenter demokratik rejime geri dönülmesi gerektiğini söylüyor.
Anladım.
Yani ona göre ahlaki çöküşü durdurmanın yolu devleti yeniden hukuk ve liyakat temeline oturtmaktan geçiyor.
Peki, Kongar'ın bu anlattığı yüksek seviyedeki kurumsal çöküş, sokaktaki insana gündelik hayata nasıl yansıyor?
Evet, asıl soru bu.
Yani bu teorik çerçevenin ete kemiğe bürünmüş hali nedir? Sanırım Şahin Aybek'in yazısı tam da bu noktada devreye giriyor.
Sal manzaraya odaklıyor.
Ve karşımıza,
Ne çıkarıyor? Birbirini görmeyen, duymayan, hatta aynı ülkede yaşadığından bile şüphe duyacağımız iki ayrı dünya çıkarıyor. Bir yanda çöp konteynerlerinden hayatını kazanmaya çalışan zorunlu kinikler, diğer yanda
diğer yanda ise fahiş fiyatlı mekanlarda yaşayan uslanmaz hedonistler.
zorunlu kinikler. Bu çok güçlü bir tanım.
Çok. Antik Yunan'daki filozof Diyojen gibi her şeyden vazgeçerek özgürleşmeyi seçen bir kinizm değil bu anladığım kadarıyla.
Hiç değil. Aybek tam da bu farka dikkat çekiyor. Diyojen'in felsefesi bir tercihti.
Evet.
O, varlık içinde yokluğu seçerek sisteme meydan okuyordu. Oysa bugünün yoksulları için bu bir dayatma. Onlar bir felsefeyi değil, hayatta kalma mücadelesini yaşıyorlar.
Diğer yanda ise hazcılık var. Evet, hedonizmin ölçüsü kaçmış bir hali. Aybek'in tespiti müthiş. Bu kesim için ödenen yüksek faturalar alınan bir hizmetin bedeli değil. Nedir peki?
Sınıfsal mesafenin bedeli haline gelmiş. Yani aslında parayla satın aldıkları şey, yoksullarla aynı havayı solumamak, onlarla karşılaşmamak.
Para bir tür görünmez duvar işlevi görüyor yani.
Tam olarak öyle.
Peki bu iki uç arasında ne var? Bir toplum sadece iki kutuptan mı oluşur?
İşte meselenin en acı tarafı da bu.
Nedir?
Aybek, bu iki uçurumun arasında bir zamanlar köprü olan, dengeyi sağlayan orta sınıfın yok olduğunu söylüyor.
Orta sınıf.
Ve bu sadece ekonomik bir kayıp değil. Çünkü ona göre orta sınıf, ortak toplumsal dilin, ortak değerlerin, birlikte yaşama kültürünün ve toplum vicdanının taşıyıcısıydı.
Yani toplumun harcıydı bir nevi.
Kesinlikle. Orta sınıf eriyince toplumun farklı kesimlerini birbirine bağlayan o harç da yok olmuş oldu.
Ve geriye birbiriyle konuşamayan, birbirini anlamayan iki kesim kaldı. Bu gerçekten de çok karamsar bir tablo.
Öyle.
Aybek yazısını bir umutla bitiriyor mu bari? Bir özlemle bitiriyor diyelim. Nazım Hikmet'in o hepimizin bildiği dizeleriyle. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine.
Ah, Bu aslında kaybolan o dengeye hem birey olabilmenin hem de bir bütünün parçası olabilmenin mümkün olduğu bir topluma duyulan hasreti ifade ediyor.
İnanılmaz bir tablo gerçekten. Bir yanda çöken bir devlet yapısı, diğer yanda ortadan ikiye yarılmış bir toplum. Aklıma şu soru geliyor.
Evet.
Bütün bunlar olurken, bu uçurum bu kadar derinleşirken, kamuoyu bunu nasıl bu kadar kolay kabullendi? Nasıl bu kadar kanıksadık? İşte bu sorunun cevabını da galiba Necati Doğru'nun medyanın rolüne ilişkin analizinde bulacağız.
Tam üstüne bastın. Necati Doğru, bu normalleşmenin baş aktörü olarak medyayı, özellikle de kendisinin havuz medyası ve ekran tekeli olarak tanımladığı yapıları işaret ediyor.
Bu havuz medyası tabirini bilmeyenler için kısaca bir açabilir miyiz?
Tabii, bu tabir kamu bankalarından sağlanan kredilerle belli iş insanlarının sahip olduğu ve tek bir merkezden, yani iktidar lehine yayın yaptığı iddia edilen medya grubunu tanımlamak için kullanılıyor.
Peki Doğru bu medyanın işlevini nasıl tanımlıyor? Sadece iktidarı desteklemek mi?
Çok daha ötesi, onlara iktidar tetikçisi diyor.
Tetikçi, ağır bir ifade.
Evet ve temel misyonlarının muhalefete muhalefet yapmak olduğunu söylüyor. Yani görevleri gerçeği ortaya çıkarmak ya da kamuoyunu bilgilendirmek değil.
İktidarın söylemini tekrarlamak ve iktidara yönelik her türlü eleştiriyi değersizleştirmek. Aynen bu. Yazısındaki en çarpıcı benzetmelerden biri de şu, son zamanlarda bu medyadan gelen bazı çatlak sesleri, homurdanmaları, batan gemiyi terk eden sineklerin vızıldaması olarak nitelendiriyor. Yani ortada bir pişmanlık ya da öz eleştiri yok, sadece bir panik hali var diyor.
Evet, tam olarak bunu söylüyor.
Bu çok ağır bir suçlama. Bu tetikçilik iddiasını destekleyecek somut örnekler sunuyor mu?
Hem de nasıl? Mesela Cumhurbaşkanı'nın uçağına davet edilen gazetecilere soracakları soruların önceden bir liste halinde verildiğini iddia ediyor.
Ciddi misin?
Düşünsene, gazetecinin en temel işlevi soru sormak. Ama soracağın soru bile önceden belirleniyor.
İnanılır gibi değil.
Bir başka örnek, M İ T'ten sızdırıldığı iddia edilen yarım yamalak bilgilerle manşetler atılarak kamuoyunun yönlendirilmesi ya da hapse atılmış muhalif belediye başkanları hakkında sistematik karalama kampanyaları yürütülmesi.
Peki ya ekran tekeli dediği şey, bu tam olarak ne anlamaya geliyor? Bu, medyanın nasıl tek sesli hale getirildiğinin en somut kanıtı belki de. Şöyle bir sahne anlatıyor. İktidar partisi lideri konuşmaya başladığı anda tam yirmi yedi televizyon kanalı aynı anda kendi yayınlarını kesip o konuşmayı canlı olarak vermeye başlıyor.
Evet, bu bir haber değeri taşıdığı için yapılan bir tercih değil, bir talimatın uygulanması.
İşte bu duruma ekran tekeli diyor. Farklı seslerin, farklı bakış açılarının ekranda yer bulamadığı, tek bir sesin her yeri kapladığı bir yapı.
Evet, devlet, toplum, medya, resim giderek daha da netleşiyor. Bu analizler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Toplumdaki bu değişimleri, medyanın rolünü siz nasıl görüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet, yorumlar çok değerli.
Peki içerideki bu tablo, ülkenin dış dünyadaki imajını, uluslararası ilişkilerini nasıl etkiliyor? Sonuçta bu olan biten her şey ülke sınırları içinde kalmıyor.
Kalmıyor tabii.
Ahmet Taşgetiren'in yazısı tam da bu noktaya, yani meselenin dış politika boyutuna odaklanıyor sanırım.
Evet, Taşgetiren Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a hitaben yazdığı yazıda bu içerideki hukuk krizinin dışarıda Türkiye'nin elini nasıl zayıflattığını anlatıyor. Konu spesifik olarak Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yani AHİM ve kendi Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararları uygulamaması.
Ahim, evet. Hükümetin bu konudaki savunması ne peki? Sonuçta uluslararası platformlarda bir gerekçe sunmak zorundalar. Taşgetiren Fidan'ın Avrupalı muhataplarına muhtemelen şöyle bir savunma yaptığını aktarıyor. Siz bu davaları siyasallaştırırsanız, hukukun dışına çıkarsanız bizden alacağınız yanıt da siyasi olur. Yani özetle siz başlattınız diyorlar.
Aynen öyle.
Kulağa güçlü bir savunma gibi gelse de Taşgetiren buna katılmıyor sanırım.
Kesinlikle katılmıyor, hatta bu savunmanın tam tersi bir etki yarattığını söylüyor.
Nasıl yani? Çünkü karşı tarafın buna cevabı hazır. Sayın Bakan, asıl siz basbayağı siyaset yapıyorsunuz. Kendi ülkenizdeki en üst mahkemenin kararını uygulamayarak hukuku siyasi bir araç haline getiriyorsunuz. Anladım.
Yani bu savunma Türkiye'ye yöneltilen yargıyı siyasallaştırıyorsunuz eleştirisini çürütmek yerine daha da güçlendiriyor.
Taşgetiren bu hukuki ve diplomatik tartışmayı daha insani bir boyuta da taşıyor. Bu çok dikkatimi çekti.
Evet, bu yazının en can alıcı yerlerinden biri.
Soyut hukuk ilkelerini bir kenara bırakıp soruyor. Ne diyecek mesela Hakan Fidan, eşi için çırpınan Meriç kahramana?
Evet, sen işi siyasallaştırdığın için Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmıyor mu diyecek.
Bu soru meselenin aslında bir devletler arası satranç oyunu olmadığını, ya doğrudan doğruya insan hayatlarına, acılarına, umutlarına dokunduğunu yüzümüze çarpıyor.
Doğrudan doğruya. Kesinlikle.
Sonuç olarak Bakan Fidan'ın önünde nasıl bir yol ayrımı var Taşgetiren'e göre?
İki seçenekli bir ikilem çiziyor Fidan, ya Cumhurbaşkanı'nın huzuruna çıkıp ahim salvosunu bir kere daha savuşturduk diyecek ve bu sancılı süreç devam edecek ya da Sayın Cumhurbaşkanım bu kararları uygularsak ülkemizin üzerinden büyük bir yük kalkacak deme cesaretini gösterecek.
Ya da
Taşgetiren'e göre bu sadece bir davayı değil, Türkiye'nin uluslararası alandaki yerini ve itibarını belirleyecek bir seçim.
Devletin en tepesinden başlayıp sokağa, medyaya, dış politikaya uzanan bir çürüme sarmalını konuştuk. Peki bu genel ahlaki erozyon, kendi içinde güçlü değerlere sahip olması beklenen inanç toplulukları gibi daha kapalı yapıları nasıl etkiliyor?
İşte bu da çok kritik bir soru.
Bu sorunun cevabı da İsmail Pehlivan'ın son derece cesur ve sarsıcı yazısında gizli.
Evet, Pehlivan merceğini Alevi kurumlarına çeviriyor ve yöneticilere yönelik çok sert bir açık mektup kaleme almış.
Ne diyor peki?
Aslında anlattığı şey, konuştuğumuz o genel çürümenin bir inanç topluluğu içindeki mikro yansıması gibi. Temel tezi şu, Anadolu Aleviliğinin o derin felsefi özü, edep anlayışı kaybolmuş.
Kaybolmuş.
Hmm. Kurumlar siyasi hırsın, kişisel çıkarların ve nefret dilinin hakim olduğu sıradan iktidar alanlarına dönüşmüş.
Bu çok ağır bir iddia. Bu çürümeyi tanımlamak için kullandığı bir ifade, bir metafor var mı?
Var, hem de çok etkileyici. Diyor ki, hakikat yol olmaktan çıkarılmış, süs yapılmış, tabela yapılmış, makam yapılmıştır.
Vay be!
Yani inancın özü olan hakikat ve yol kavramları birer aksesuar haline getirilmiş. Yaşanması gereken bir ahlakken üzerine konuşulup pazarlanan bir meta olmuş.
Bu, değerlerin içinin nasıl boşaltıldığını anlatan müthiş bir tespit.
Kesinlikle.
Yöneticilerin diline yönelik de bir eleştirisi var. Elbistanlı Zöhre Nine'den bir alıntı yapıyor.
Evet, o da çok manidar. Zöhre Nine'nin şu sözünü hatırlatıyor. Ağız fırındır, dil kürek. Lafını pişire pişire çıkar. Çok güzel söz. Yöneticiler sözü sevgiyle pişirip çıkarmak yerine nefretle yakıp kül ediyorlar. Dilin birleştirici değil, nasıl bir yıkım aracına dönüştüğünü gösteriyor. Bu eleştiriler sadece soyut da değil.
Nasıl somutlaştırıyor peki?
İki net olaydan bahsediyor. Birincisi, Mersin Cemevi'nin geçmişte Alevilere yönelik çok sert söylemleri olan Hüdapar'ı ağırlaması.
Evet, o çok tartışılmıştı.
İkincisi de Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu Başkanı hakkındaki yolsuzluk iddiaları karşısında şeffaf bir soruşturma yürütmek yerine iddiaları gündeme getirenleri tehdit eden bir dil kullanılması.
Yani eleştirileri havada kalmıyor.
Kalmıyor, gerçek olaylara dayanıyor.
Peki bu mektubun sonunda yöneticilere bir çağrısı var mı, bir çözüm önerisi sunuyor mu?
Çok net ve keskin bir çağrıyla bitiriyor. Ya yola dönün ya da o makamları terk edin. Çok net. İnancın özü ve değerleri olduğunu hatırlatan bir nevi ultimatom gibi.
Bugün gerçekten de birbiriyle inanılmaz derecede bağlantılı, adeta bir yapbozun parçaları gibi birbirini tamamlayan yazıları ele aldık.
Kesinlikle.
Devletin yapısındaki bozulmayla başlayan süreç toplumda derin yarıklar açıyor, medya bu yarıkları derinleştiriyor, hukuksuzluk ülkenin dünyadaki itibarını sarsıyor ve en sonunda...
Bu çürüme en kapalı olması beklenen toplulukların bile içine sızıyor.
Aynen öyle. Tüm bu analizleri yan yana koyduğunda altta yatan ortak bir tema görüyorsun: güven erozyonu ve kuralsızlık.
Güven. Evet.
Emre Kongar'ın hukuk devletindeki aşınma dediği şey aslında devlete olan güvenin sarsılması, Şahin Aybek'in anlattığı sınıflar arası kopuş, toplumsal güvenin yok olması.
Doğru. Necati Doğru'nun medyasında gerçeğe olan güven kalmıyor. Ahmet Taşgetiren'in hukuk krizinde adalete olan güven, İsmail Pehlivan'ın eleştirilerinde ise bir inanç topluluğunun kendi liderlerine olan güveni sarsılıyor.
Hepsi aynı sorunun farklı yüzleri.
Tam olarak. Peki tüm bu güvensizlik ortamında sana şu soruyu sormak istiyorum üzerinde düşünmen için. Güven yeniden nasıl inşa edilir? Bu milyon dolarlık soru.
Bu kadar derin bir erozyondan sonra kurallar herkes için yeniden nasıl geçerli hale gelir? Çözüm, Kongar'ın dediği gibi sadece tepeden sistemin değişmesiyle mi mümkün? Yoksa Aybek'in ve Pehlivan'ın işaret ettiği gibi aşağıdan toplumun ve cemaatlerin kendi içinden mi bir onarım başlamalı?
Belki de ikisi birden olmalı.
Belki de yeni yılın en temel sorusu bu olmalı.
Bu gerçekten de üzerinde uzun uzun düşünülmesi gereken bir soru.
Bugünlük bizden bu kadar. Sesli Köşe'yi takip etmeyi, bu bölümü beğenmeyi ve paylaşmayı unutma.
Evet, destekleriniz bizim için çok önemli.
Kanal bildirimlerini açarsan yeni bölümlerimizden anında haberdar olabilirsin. Köşegen her gün yeni bir bölümle Spotify, Apple Podcast ve YouTube'da Sesli Köşe kanalında.
Görüşmek üzere.
Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.